Konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Ali Orkun Ercengiz'i davet ediyorum.
Valim, Sayın Garnizon Komutanım, çok kıymetli gazilerimiz ve kıymetli yakınları, protokolümüzün çok değerli üyeleri, değerli misafirlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri. Ben de bugün bu alanda olmaktan duyduğum onur ve şerefi ifade ederek sözlerime başlamak isterim. Zira bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1921'de Meclisi Mebusanlar tarafından, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından hem gazilik unvanını aldığı hem de mareşallik rütbesine yükseltildiği günün 100. yılını kutluyoruz. Bu ülke topraklarında bugüne kadar yapılmak isteyen tüm operasyonları, tüm kötü niyetli düşmanları başladığı günden itibaren kovmayı beceren ve bunlar karşısında yek vücut olabilen aziz Türk milletini yenmeye kimsenin gücü yetmez. Ve biz birlik beraberlik içerisinde olduğumuz sürece kolumuzu da, bacağımızı da, gözümüzü de, hatta gövdemizi kaybetsek de vatan sağ olsun diyebilen bir milletin evlatları olarak asla bu bayrağı indirmez, bu ezanı susturmaz ve aziz milletin vatanını böldürmeyiz. Sayın Valim, kıymetli konuklar, bizler belli bir zaman dilimi içerisinde görev ifa eden yetkililer olarak sorumluluğumuzun farkındayız. Ve bize verilen bu görev içerisinde vatanımızın, milletimizin bütünlüğü, beraberliği için de sorumluluğumuzu her zaman yerinde kullanır, gereğini yapmaktan da asla kaçınmayız. Bu vesileyle bizleri bir araya getiren Sayın Valimiz ve Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'me teşekkürümü ifade etmek isterim, arz ederim. Ayrıca aziz şehitlerimizi başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete irtihal etmiş tüm şehitlerimizi rahmetle anarken, gazilerimizi anarken geride kalan gazilerimize uzun ve sağlıklı bir ömür dilerim. Teşekkür ederim.